Memleket Hastanesi, eski ismiyle Bursa Devlet Hastanemiz epey bir zamandır şehir hastanemiz açıldığında oraya taşınmıştı. Dolayısıyla hizmet dışıydı. Ama tabii hizmete tekrar alabilmek için bazı şeyleri yapmamız gerekiyordu. Depremsellik anlamında eksikleri vardı ve günümüz fizik şartlarına çok uygun değildi. Bu manada burası tabii tescilli bir bina, özel bir bina, tarihi bir bina. O noktada projelerini hazırlattık. Uzun bir proje dönemi oldu. Anıtlar Kurulu'yla istişareli bir şekilde ve onaylı bir şekilde hazırlanması gerekiyor bu projelerin. Bu projeleri hazırlattık, tamamladık. Anıtlar Kurulu'ndan onayımızı aldık ve artık yapım sürecine geçtik. Yapım ihalesi de bakanlığımız tarafından yapıldı ve yakın zamanda yapım işlemi başlayacak. Ama bu yapım işlemine başlamadan önce bizim oradaki sonradan eklenti olarak yapılan yerleri ve etrafındaki o tarihi dokuya ait olmayan Sonradan yapılmış olan eklentileri kaldırmamız gerekiyordu. Onlarla ilgili de bir yıkım ihalesi yaptık. Şu anda firma bu yıkım ihalesiyle ilgili çalışmalara başladı. Tabii bu biraz zaman alacak. Yaklaşık bir aylık bir süre geçecek bu yıkım çalışmalarında. Şu anda firma oraya iş makinelerini getirdi. Biz yer teslimini yaptık ve işçilerle birlikte çalışmaya başladı ama tabii yıkım ihalesinde oradaki kullanılabilir ya da geri dönüşüm sağlanabilecek malzemelerin önce alınması, onların tekrar ekonomiye kazandırılması amacıyla bu çalışmayı yapıyorlar. Kullanılabilecek metal donanımlar, işte kapı, pencere gibi donanımları söküyorlar. Ondan sonra da total yıkım işlemi gerçekleştirilecek. Nereler yıkılacak? Oraya sonradan eklenen acil ve onun üzerinde yapılmış olan bir ameliyathane binası vardı. O yıkılacak. Etrafında prefabrik olarak yapılmış olan eklentiler vardı. Onlar yıkılacak. Bir de bir poliklinik binası vardı. Onlar yıkılacak. T şeklinde olan ana yapı, tarihi yapı, tarihi dokusuna uygun olarak kalacak, restore edilecek ve güçlendirmesi yapılacak. Aynı zamanda bu işlemler yapılırken yine tarihi dokusuna uygun olarak da günümüz şartlarına göre nitelikli oda diye tabir ettiğimiz işte lavabosu, banyosu içerisinde olan hasta odalarına çevrilecek ve buradaki tadilat ve tamirat işleri tamamlanacak. Bu tabi biraz zaman alacak bir iş. Niye zaman alacak bir iş? Normal bir inşaat gibi değil. Özellikle hem güçlendirme yapılacak hem de tarihi doku olduğu için projesine ve dokusuna uygun bir işlem yapılacak. O yüzden restorasyon işlemleri biraz daha özellikli işlemler. Ama nihayetinde biz burayı aynen eskiden olduğu gibi, Bursa Devlet Hastanemiz zamanında olduğu gibi vatandaş nezdinde bilinen ismiyle Memleket Hastanesi olarak yine günümüz şartlarına, modern şartlara uygun olarak vatandaşın hizmetine sunmayı amaçlıyoruz. Bunun için çalışmaya devam ediyoruz.